Peki Adnan Oktar'ın amacı ne?
Biz hiçbir kavmin zorluk, acı içinde yaşamasını istemeyiz.
Sayın Adnan Oktar'a göre dünyadaki karanlık güç odaklarının yani deccaliyetin insanları birbirine düşürme, birbirine saldırtma stratejisini etkisiz kılmak için güçlü bir sevgi ve barış mesajı vermek çok önemlidir. Dünyanın İslam toplumu ve bu toplumun neferi konumundaki Türk halkı ile ilgili olumsuz görüşlerini ortadan kaldırmak ve Türkiye'yi parçalayıp ele geçirmeyi planlayan karanlık güçlerin oyununu bozmak için bu görüşmeler hayati önem teşkil etmektedir. Nitekim Adnan Oktar yalnızca İsrail'den gelen Musevilerle değil, Filistinli, Ürdünlü, Arakanlı, Rohingyalı, Doğu Türkistanlı, Pakistanlı, Bangladeşli, Bektaşi, Dürzi, Şii, kanaat önderleriyle görüşmüştür. İngiliz, İtalyan, Rus, Alman, Belçikalı, Hollandalı, Kanadalı, Çinli, İsviçreli, Fransız, Amerikalı, Azeri ve sayısız diğer temsilcilerle yaptığı görüşmeler tarihleri ve deşifreleriyle açıkça ortadadır. Peki Sayın Adnan Oktar'ın bu özverili çalışmalarındaki amaç nedir? İnançsızlığın ve materyalizmin dünyada yol açtığı ahlaki tahribatı durdurmak ve düzeltmektir. Bunun için insanları bilgilendirmek, Müslümanları birleştirmek, Türk İslam Birliği'ni sağlamak, PKK gibi bölücü terör örgütlerinin ülkemiz üzerinde oynadığı oyunları geçersiz kılmak, kadınların ikinci sınıf varlık statüsünden çıkarılıp hak ettikleri üstün yere kavuşmalarını sağlamak, kalitesizliğin ve sanat düşmanlığının dinin emri olmadığını ispatlamak, barış, sevgi ve kardeşliğin hakim olduğu bir ortam tesis etmektir.
Hepiniz topluca barış ve güvenliğe girin. Barış ve güvenlik. Allah barış yurduna çağırır ve kimi dilerse dosdoğru yola yöneltip iletir. Yine barış. Allah'ın bizden isteği bu.